Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, İzmir'de düzenlenen Mermer Fuarı'nda Portsan Mermer standını ziyaret ederek iş insanı Mehmet Cadıl ve ailesiyle bir araya geldi. Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, İzmir'de 30.sü düzenlenen Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı'nda Portsan Mermer standını ziyaret etti. Vali Tülay Baydar Bilgihan, Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı, hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl ve ailesi tarafından ağırlandı. Vali Bilgihan, fuarın hem ülkemiz hem de Burdur için hayırlı olmasını diliyorum dedi. Vali Tülay Baydar Bilgihan'a AK Parti Burdur Milletvekili Mustafa Oğuz, Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Bucak Kaymakamı Bayram Gale, AK Parti Bucak İlçe Başkanı Osman Taşkın, Kocaeliler Belediye Başkanı İlyas Delen, Bucak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Yalçın Meçikoğlu, Meclis Başkanı Süleyman Duran ve Bucak Devlet Hastanesi Başhekimi Tanzer Gökkara eşlik etti.